Güllü'nün sır ölümüyle ilgili soruşturma devam ediyor Samet. Şimdi yeni gelişme olarak son olarak gözaltı sayısında bir artış var. beş gözaltı var. Yani Güllü'nün sır ölümüne ilişkin gözaltı sayısı beşe yükseldi ki bu gözaltına alınan isimler arasında o gün evde bulunan Güllü'nün kızının arkadaşı Sultan'ın babası da gözaltında. Yani soruşturma derinleşiyor. Peki bir yandan da bir diğer gelişme var. Bir tanık daha ifade verdi. Tanık dahil oldu soruşturmaya. Öyle ki Sultan'a yakın olduğunu belirten bir tanık. Yani o gün e, evde hem Sultan hem Güllü'nün kızı Tuğyan hem de Güllü vardı. İşte Sultan'a yakın olduğunu belirten tanık da soruşturmada tanık olarak ifade verdi ve yine çarpıcı ifadeler var. Bu da soruşturmayı yine genişletecektir ve bir yandan da TÜBİTAK evdeki kamera kayıtlarındaki sesleri de incelemeye, o metin metne dökmeye, yani oradaki çıkan her sesin ne anlama geldi, her kelimenin ne olduğunun ortaya çıkması için de çalışmalar devam ediyor. Şimdi tanık ifadesinde çarpıcı e, sözler var demiştik, ondan bahsedelim. Öyle ki o akşam e, Sultan'la Tuğyan'ın arasında geçen diyaloglardan bazılarından söz ediyor tanık ifadesinde. İddia bunlar tabii ki, bunu özellikle altını çizelim. Bunların hepsi iddia ve soruşturuluyor. Öyle ki e, Tuğyan Sultan'a e, salondaki fişi çek diyor. Burada bahsettiği fişin de kamera fişi olduğunu söylüyor ama Sultan da bunun hangi fiş olduğunu bilmiyor ve çeki, çektiğini belirtiyor. Öyle ki daha sonradan da bunun kameraya ait bir fiş olduğunu e, öğrendim diyor Sultan iddiaya göre. Yine tanığın ifadesinde bir de şöyle e, diyalog var. Öyle ki salonda oturuyorlardı ve daha sonradan Tuğyan Sultan'a hadi artık e, hadi odamıza geçelim diyor ve daha sonra Güllü'nün lavabodan çıkma görüntüsü var. Lavabodan geçtiğin, e, lavabodan çıktıktan sonra da siz ne yapıyorsunuz diye seslendiği anlar var. İşte orada ikisinin öyle birlikte görünce siz ne yapıyorsun dediği ve daha sonra da aralarında diyalogların devam ettiğini, bu sırada tanık ifadesine göre tanık şundan söylüyor, şunu söylüyor. Bu sırada e, Gül, Güllü'nün kızı Tuğyan e, Güllü'ye şöyle söylüyor. Anne pencerede kelebek var, bunu alır mısın diyor. Güllü de işte bunun üzerine diyor ki e, bıktım sizden. Birkaç diyalog sonra bıktım sizden, vallahi bırakıp gideceğim sizi diyor. Bunun sonrasında da yine güçlü bir iddia var tanık tarafından. Yine öyle ki Güllü'nün bıktım sizden dedikten sonra Tuğyan'ın öyle mi o zaman hadi görüşürüz bay bay diyerek Güllü'yü ittiğini iddia etti tanık. Bunların hepsi soruşturmada ama elbette ki orada bir güvenlik kamerası var, bir kamera var ve oradaki kelimeleri şu anda konuşulanların ne olduğunu TÜBİTAK inceliyor. Soruşturma devam ediyor. Bunu özellikle belirtelim. Bir pek çok iddia var ama hepsi hem TÜBİTAK'ın incelemesi hem de savcılığın soruşturması sonrası netleşecek.